Merhabalar. Amerika başkanlık seçimlerine doğru giderken önemli gelişmeler oluyor. iki bin yirmi dört Kasım ayında Amerika yeni başkanını seçecek. E, biliyorsunuz e, dört yılda bir Amerika'da başkanlık e, seçimleri yapılıyor. E, şu anda Başkan Biden iki bin yirmi dört Kasım ayında e, yeni başkan seçilecek. E, bu başkanlık yarışında geçen hafta önemli bir gelişme oldu. E, Trump e, Amer- o zaman e, resmi olarak adaylığını açıklamamıştı ve Cumhuriyetçi Parti de e, bu adaylığı henüz resmi olarak deklare etmemişti. E, seçim kampanyalarına başladığı sırada e, bir suikast girişimi oldu. Bu suikast girişimini yara alarak atlattı. Kulağından yaralandı biliyorsunuz. E, ardından e, Biden'ın başkanlık adaylığı çok tartışıldı. E, Biden, e, demokratların yeni başkan adayı olarak e, adaylığını gayri resmi olarak ilan etmiş ve e, seçim çalışmalarına başlamıştı. E, Trump'tan sonra, Trump'ın suikast girişimine uğramasından sonra demokratların önemli isimleri tarafından da Biden'ın adaylığı eleştirildi. Biden'ın adaylığını çekmesi dile getirildi. Bunda e, demokratların önemli isimlerinden Pelosi e, bu konuda bir e, açıklama yaptığı, çevresine açıklama yaptığı Washington Post tarafından, Amerika'nın en önemli medya kuruluşlarından biri Washington Post tarafından haberleştirildi. Washington Post'u kaynak göstererek A B C gibi önemli kuruluşlar da bunu haber yaptı. E, Pelosi ve e, eski başkanlardan Obama çevresine, demokratların önemli isimlerine Biden'ın çekilmesi gerektiğini, e, Trump'ın karşısında pek şansı olmadığı konusunda görüşlerini söylediğini ilettiği yönünde haberler yapıldı. Biden da pazar günü resmi bir açıklama yaparak adaylıktan çekildiğini ve yerine e, yardımcısı Kamala Harris'i e, aday gösterdiğini ve desteklediğini söyledi. E, Kamala Harris henüz demokratların resmi adayı değil. E, Kamala Harris en önemli, e, en iddialı adaylardan biri olarak görünüyor. Önümüzdeki ay Chicago'da yapılacak, bizim şu anda bulunduğumuz Chicago'da, Illinois eyaletinin Chicago şehrinde yapılacak e, Demokrat Parti Kongresi'nde aday belirlenecek. E, tek aday Kamala Harris değil. Kamala Harris'in yanı sıra bazı e, isimler de öne çıkıyor. Bunlar Kaliforniya valisi Gavin Newsom, e, Ulaştırma Bakanı, şu an mevcut Ulaştırma Bakanı Pete Buttigieg, e, Pennsylvania valisi Josh Shapiro, Illinois valisi J B Pritzker, Maryland valisi Wes Moore. Bunlar e, Kamala Harris'in yanı sıra ismi öne çıkan adaylar. E, fakat en güçlü aday Kamala Harris. Hatta bu ismi ön plana çıkan adaylardan Pennsylvania valisi Josh Shapiro, ki Pennsylvania önemli bir eyalettir Amerikan başkanı seçiminde, seçimlerinde e, önemli bir eyalettir. E, Pennsylvania valisi Josh Shapiro e, Kamala Harris'e e, adaylığını, Kamala Harris'e desteğini açıkladı. Illinois valisi Pritzker de Kamala, Kamala Harris'i desteklediğini söyledi. Aynı şekilde Maryland valisi Wes Moore da Kamala Harris'e adaylığını açıkladığını, adaylığını desteklediğini açıkladığını söyledi. E, bu gösteriyor ki en güçlü aday şu anda Kamala Harris. E, Kamala Harris e, malumunuz Biden'ın yardımcısıydı. Kendisi e, siyasi kariyerine önce Kaliforniya başsavcısı olarak başladı. Daha sonra Kaliforniya senatörü seçildi iki bin on altı yılında. E, ardından da e, Biden'ın ilk önce iki bin yirmi yılında e, Demokrat Parti'den başkan adayı olmak için bir girişimde bulundu. Fakat kısa süre sonra e, adaylığını geri çekti ve e, Biden da kendisini başkan adayı olarak gösterdi. Amerika'daki seçim sisteminde biliyorsunuz başkanın yanı sıra başkan adayı, başkan yardımcısı da önemlidir. Başkan adayı diyorum, pardon, başkan yardımcısı. Başkan yardımcısı da önemlidir. Seçim kampanyası sırasında neredeyse başkan kadar başkan adayı da ön plana çıkar. Seçim kampanyasında faaliyetler yürütür, konuşmalar yapar, e, yayınlara çıkar, tartışmalara çıkar. Başkan adayı da önemli bir isimdir. Kamala Harris de e, son seçimlerde Biden'la beraber e, Trump ve yardımcısı Michael Pence'i yenerek başkan ve başkan yardımcısı oldu. E, Biden dört yıllık bir başkanlığının ardından e, kendisi önce aday oldu fakat sonra e, çekildi. Gayri resmi olarak adaylığını açıkladı fakat eleştirilerden sonra çekildi. Burada şöyle bir yanlış yapılıyor, yanlış değerlendirme e, yan, yapılıyor. Biden'ın bir, Trump'ın suika, e, Trump'la çıktığı Haziran ayında, geçtiğimiz Haziran ayında on dokuz, yirmi yedi Haziran'daki tartışmada e, düşük performans sergilemesinden ötürü, ardından da Trump'ın uğradığı suikast ve ondan kurtulmasından ötürü kahramanlaştırılması ve popülaritesinin artmasından sonra e, Biden'ın e, Trump karşısında kazanma şansının azaldığını ve bu yüzden çekilmesi gerektiği yönünde bazı yorumlar yapılıyor. Fakat aslında Biden e, daha önceden, hatta başkanlığı süresince e, eleştirilen bir isimdi. E, çünkü ekonomi, ekonomik veriler e, kötüye gidiyordu. Enflasyon mesela, enflasyon son kırk yılın en yüksek rakamlarına ulaşmıştı Biden döneminde. E, faizler artmıştı. E, pozitif veri olaraksa Biden döneminde e, işsizlik azalmıştı. Bu gösterilebilir. Fakat enflasyonun artması, faizlerin artması, yine e, haftalık kazanç e, gibi bir birim var. Amerikan e, gelir ve ekonomik veriler hesaplanırken e, söylenen, gösterilen e, haftalık ortalama kazancın düşmesi gibi veriler e, Biden döneminde ekonomik veriler yani aşağıya doğru gidiyordu. Bu yüzden eleştiriliyordu. İkinci, ikinci en önemli şey de e, yaşından kaynaklanan bazı sağlık sorunları. Biden'ın sağlık sorunları, yaşından ötürü, yaşlılığından ötürü kaynaklanan sağlık sorunlarından ötürü de e, hem genel olarak Amerika'da hem de demokratlar içinde zaten eleştiriliyordu. E, evet, e, Trump'ın suikaste uğraması Trump'ın oy oranını bir nebze arttırdı. E, bu iki bin yirmi yedi Haziran'daki e, tartışmada e, Trump'ın performansının daha iyi de olarak değerlendirilmesi de oy oranını arttırdı. Fakat tek etken bu değildi. Bunlar e, eleştirileri arttırdı ve Biden bu hafta sonu adaylıktan resmi olarak çekildiğini açıkladı. Peki Biden'ın adaylıktan çekilmesi Biden'ın e, demokratların kazanma şansını arttırır mı? Bu konuda e, anketlere baktığımızda Biden çekilmeden önce anketlerde e, Amerika'nın işte mesela New York Times, C N N, Washington Post gibi Amerika'nın önde gelen medya kuruluşları Amerika'nın önde gelen yirmi e, anket firmasının e, sonuçlarını değerlendirmişlerdi. Yaklaşık yirmi. E, buna göre e, Trump ortalama olarak yüzde iki buçuk ila üç Biden'ın önündeydi anketlere göre. Yani e, eğer Biden aday olsaydı çok büyük yüksek ihtimalle e, Trump başkan seçilecekti.
Biden çekilince Biden'ın yerine gelen Kamala Harris e, bu durumu değiştirdi mi? Kamala Harris'in son zamanlarda tabii daha yeni e, bu yani Kamala Harris'in Biden yerine aday olma ihtimali, Biden'ın onu kendi yerine e, aday olarak göstermesi e, yeni bir durum. E, bir iki günlük bir gelişme. Çok fazla anket yapılamadı henüz. Fakat son dönemki anketleri yine aynı şekilde New York Times, Washington Post ve C N N Türk haberleştirdi. Bu anketlere göre Kamala Harris durumu biraz toparladı. Biden'la Trump arasındaki oy farkı toplamda ülke genelinde yüzde üç iken e, Kamala Harris bu e, oy farkını yaklaşık yüzde ikiye kadar indirdi. Ama hala Trump önde. Bunda da en önemli etken ekonomi. E, anketler Trump'ın önde olduğunu söyle-, söylüyor. İstatistik Trump'ın önde olduğunu söylüyor. Peki halkın nabzı denir ya, sokağın nabzı denir ya, ona baktığımızda nasıl? Ben kendi gözlemlerini, Illinois, Chicago'da yaşayan biri olarak kendi gözlemlerimi ileteceğim. Ee, ailecek görüştüğümüz bir göçmen aile, Balkanlardan göçmen, e, vatandaşlıkları var, oy kullanacaklar. E, ekonomik gerekçeleri e, öne sürerek e, Trump'ı desteklediklerini söylüyorlar. Trump'a oy vereceklerini söylüyorlar. Ekonomik gerekçeler yanında bazı kültürel gerekçeler de var. Kendileri Ortodoks Hristiyan. E, bu anlamda da demokratların e, L G B T konusundaki veya kürtaj konusundaki bazı politikalarını eleştirerek cumhuriyetçilere ve Trump'a oy vereceğini söylüyordu. Bu e, tanıştığımız aile, görüştüğümüz aile. Onun yanı sıra mahalle bakkalına gittik. Neighborhood Pantry deniyor bu buralarda. E, mahallede işte yine e, böyle bakkaliye ürünleri veya e, alkol satan Neighborhood Pantry'lerde, liquor store'da deniyor. E, oraya uğradım geçenlerde. E, onun sahibi de göçmen. E, o da ekonominin bu yıl çok durgun olduğunu söyledi. İşlerin nasıl olduğunu sordum. Ekonominin çok durgun olduğunu söyledi. Bu ekonomik durgunluğu Biden yerine gelecek yeni adayın değiştireceğini söyledi. Bunun da Trump'ın bu ekonomiyi değiştireceğini ve düzelteceğini, düzeltmesi gerektiğini, e, düzeltmesini beklediğini söyledi. E, bunu yine çevremizdeki başka arkadaşlardan vesairelerden, e, diğer insanlardan da duyuyoruz. Ekonomideki bu durgunluğu, e, bu negatif rakamları e, Trump'ın düzeltmesini bekledikleri için e, Trump'a oy vereceklerini söyleyenler var. Trump'ın şansının yüksek olduğunu söyleyenler var.
Ee, bu anlamda hem anketler hem de sokağın nabzı Trump'ın başkan olmasının muhtemel olduğunu gösteriyor. Çok yüksek ihtimalle Trump başkan olacak. Evet, Kamala Harris bir heyecan getirdi. Mesela bugünkü haberlerde gördüğüm elli milyon dolarlık bir bağış toplamış. Ee, Demokrat Parti'nin önemli isimleri, bazı ünlü oyuncular, sanatçılar Kamala Harris'e desteğini açıkladılar. Ama bu şu anda <clears throat> küçük bir oynama yaptı. Ee, Kamala Harris de e, Biden'ın e, başkan yardımcısıydı zaten. E, Biden'la beraber bu ekonomik politikalardan sorumlu görüldüğü için çok da fazla sonucu değiştiremeyeceğini düşünüyorum ben. E, anketlerde, bu son dönemlerde yapılan anketlerde Trump'ı geçen bir isim vardı. O da e, Barack Obama'nın eşi e, Michelle Obama. Fakat kendisi aday olmayacağını açıkladı. Bunda hangi dengeler etkilidir? Tamamen kişisel mi, başka parti içi dengeler mi etkilidir bilmiyoruz ama aday olmayacağını söyledi. E, bu durumda e, Trump'ın başkan olması muhtemel görünüyor. Fakat Amerikan seçim sistemine de burada bakmakta fayda var. Biliyorsunuz Amerikan seçim sistemi biraz farklı. Amerika eyaletlerden oluştuğu için aslında bu eyaletlere devletler de diyebiliriz. Amerika Birleşik Devletleri, United States of America, bu eyaletlerden oluştuğu için aslında sandığa giden halk direkt başkanı seçmiyor. Electoral vote denilen e, seçiciler kurulunu, yani başkanı seçecek, seçecek olan seçiciler kurulunu seçiyor. Buna e, delegeler de deniyor. E, her eyalet nüfusu oranında delege gönderiyor, üye gönderiyor bu seçiciler kuruluna. Seçiciler kurulunun sayısı toplam beş yüz otuz sekiz, yani Senato ve Kongre'nin e, toplam e, sayısı kadar e, delege, seçiciler kuruluna delege üye gönderiliyor. Bir başkanın, e, başkan bu e, halkın gönderdiği seçiciler kurulu e, başkanı seçiyor. Başkanın başkan olabilmesi için beş yüz otuz sekiz oyun salt çoğunluğunu, yani iki yüz yetmiş oyu alması gerekiyor. Yani en çok oyu alan, halktan en çok oyu alan, rakamsal olarak, sayısal olarak en çok oyu alan kişi başkan olacak mı? Bunun garantisi mi var? Hayır. En çok seçiciler kurulu delegesini, üyesini kazanan başkan, başkanlığı kazanıyor. Mesela birçok kez, sanırım beş kez olması lazım. En fazla oyu alan başkan adayı başkan seçilemezken seçiciler kurulunda daha fazla delege sayısına ulaşan başkan başkan seçilmişti. Bunun en son örneği de E, Trump'ın seçildiği dönem Hillary Clinton e, Trump'tan yaklaşık üç milyon fazla oy almıştı. Fakat Trump yedi tane seçiciler kurulunu fazla elde ettiği için, seçiciler kurulu delegesini fazla elde ettiği için başkan seçilmişti. Aynısı George W. Bush, oğul Bush ve Al Gore zamanında da olmuştu. Al Gore yaklaşık beş yüz bin oy fazla aldı. Fakat Seçiciler Kurulu'nda beş oy fazla aldığı için George W. Bush, yani oğul Bush başkan olmuştu. Bu Amerika'daki seçim sistemini ayrı bir yayında değerlendirmemiz e, daha doğru olabilir. Çünkü kafa karıştırıcı bir sistem, aşina olmadığımız bir sistem olduğu için e, bunu daha detaylı başka e, yayında inceleyebiliriz, değerlendirebiliriz. Fakat bunun gibi bu seçim sisteminden ötürü veya demokratlar sürpriz bir şekilde seçimlere yaklaşık dört ay kaldı. Bu dört ay çerçevesinde sürpriz bir aday çıkarıp çok iyi bir seçim kampanyası yapıp bu dört ay içinde nispeten ekonomik verileri, enflasyon, faiz vesaire gibi ekonomik verileri e, biraz da düşürüp e, seçmenleri e, etkileyebilirlerse e, sonucu değiştirebilirler. Tekrar demokratlar kazanır. Ama şu an çok e, yüksek ihtimalle Trump e, yeni Amerika'nın yeni başkanı olacak gibi görünüyor. E, bu son e, suikastten sonraki e, kahramanlaştırılması, e, popülaritesinin artması, e, artı e, Cumhuriyetçi Parti'nin kongresinin e, görkemli geçmesi, kongreyi başarılı bir şekilde planlamaları e, da Trump'ın artı hanesine yazıldı. E, tabii e, seçim, seçmen davranışları, bu yayın başta da söylediğim gibi bir e, derinlemesine bir analiz değil, sadece bir durum raporu, e, gündemin özeti, Amerika'daki seçim gündeminin özeti. Fakat şunu söyleyebiliriz, e, yani bu konuda çok iddialı şeyler söylemek istemiyorum. Bunu konunun uzmanları ile ilgili diğer yayınlarda da tartışacağız. Suikastten sonra oluşan havayı, kendisi lehine oluşan pozitif durumu başarılı bir şekilde kullanıyor. E, Cumhuriyetçi Parti'nin geçen hafta yapılan kongresine baktığımızda Trump'ın kahramanlaştırılması üzerine kurulu bir kampanya. Aile üyeleri konuştu, daha çok aile üyeleri konuştu. Kendisi uzun bir konuşma yaptı. Bu bir başkan adayı olarak, bir kongrede konuşan başkan adayı olarak sanırım rekor düzeyde bir konuşma. Yani Trump seçim Cumhuriyetçi Parti kampanyasını Trump'ın kişisel olarak kahramanlaştırılması üzerine kuruyor. Bu da şimdilik halkta karşılık buluyor gibi. Hulk Hogan biliyorsunuz e, Amerikan güreşi e, sporcusu mu diyelim, hani spor değil o bir şov. E, Amerikan güreşi şovmeni Hulk Hogan'ın e, yine şov içerikli konuşması vardı. Bu da gösteriyor ki daha çok duygular üzerine e, tamamen popülerizmin yükseldiği, Trump'ın kişiliğinin kahramanlaştırıldığı, Trump'ın kahramanlaştırıldığı bir seçim kampanyası yürütülüyor. Bu da şu anda Amerikan halkında karşılık buluyor görünüyor. Hem anketlere baktığımızda hem de sokağın nabzına baktığımızda böyle görünüyor. on dokuz Ağustos'ta Chicago'da yapılacak e, Demokrat Parti Kongresi'ni de takip edeceğiz ve oradan, kongreden e, yine e, değerlendirmeler ve son gelişmeleri sunacağız. Burada büyük bir değişiklik, büyük bir gelişme olmazsa dediğimiz gibi Trump yeni başkan gibi görünüyor ama e, yeni yayınlarda <clears throat> bunları aktarmaya devam edeceğiz. Bu bir e, seçim analizi, e, seçmen davranışı analizi, e, derinlemesine bir e, Amerika'nın seçim e, gündeminin derinlemesine bir analizi değildi. E, bu sadece e, gündem raporuydu, e, gelişmelerin özetiydi. E, derinlemesine analizleri ve değerlendirmeleri sonraki yayınlarda uzmanlarla beraber yapacağız ve yeni gelişmeleri aktaracağız. Görüşmek üzere.